Adı SÜKANBEY. iki bin yirmi iki yılının kırk dördüncü tayı. Doğum tarihi on bir Şubat iki bin yirmi iki. Babası Anka, anası Özdilber. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş beş santimetre, incik çevresi ise yirmi buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Oğuz boylu, Anka Ateşi, Sait Bey, Cihana Bedel, Aslan Yağız, Defneli, Babür Bey, Bozkır'ın Gücü, İbo Canım ve Fulden isimli taylarla babadan, Sultan Nene, Berilnaz, Ana Kucağı ve Ulu Bilge isimli taylarla anadan kardeştir.